Değerli takipçiler, konveks dörtgende mevcut açı dağılımından bilinmeyen açıyı bulmaya çalışacağız. Normal açı dağılımına girdiğimizde şunları görebiliriz. ABC üçgeninde A'da 24 var. B'de ise 78 var. 78 90 yapan sayı 12'dir. Demek ki bu üçgen ikizkenarmış. Demek ki şurada da 78 varmış. O halde biz eşkenarları eşlik sembolüyle göstermeye çalışalım. ABD üçgenine baktığımızda 42 24 toplamı 66 yapar. 48'de 60'ın 12 eksiği var. 12'nin 6'sını demek ki burada görüyoruz biz. Şu ABD üçgeni de artık tepe açısı 48 olan bir ikizkenar üçgenmiş. Demek ki buraya da eşit sembolünü koyabiliriz biz. Elde ikizkenar üçgenler var. Peki buradan sonra farklı çizimler, çözümler şöyle kurulabilir. BD doğru parçasını D tarafından uzatarak taban açıları 48 derece olan bir ikizkenar üçgen kurabiliriz. Buraya bir isim verdim. K dedim. AKB üçgenini kurarken taban açıları 48 olsun şeklinde ikizkenar üçgen kurmayı hedefledik. O zaman buraya da eşit sembolünü koyabiliriz. Peki 48'de neyin toplamı 66 yapar? 16'dan 8 çıktı 8. 5'ten 4, 1, 18. Demek ki buradaki DAK açısı da 18 derece olmuş. Peki AC ile AK eşit olduğundan dolayı K'yı C'ye birleştirmekle orada özel bir üçgeni kurmuş, görmüş oluyoruz. Şimdi bu üçgen artık tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgendir. Demek ki buraya da biz eşit sembolünü koymalıyız. Peki şimdi özellikle başka bir renk kullanarak D noktasından ACK üçgeninde köşelere çizilen doğru parçalarının köşelerdeki 60'ları nasıl ayırdığını görmeye, hatırlamaya çalışalım. Şimdi mavi doğru parçalarına odaklanalım. AKC üçgeni bir eşkenar üçgendir. A'daki açı dağılımı 42-18 olmuştur. Şuraya özellikle yazıyorum onu. Görenler gördü sorunun cevabını. Burada 42-18 dağılımı var A'da. Yani 18'e 42 dağılımı var. A'da 18 artı 42 var. K'daki açı dağılımına baktığımız zaman K'daki açı dağılımında 48'i 60'a 12 tamamlar. 12 48 açıları var. O halde C'deki açı dağılımı şöyle olmalıdır. 6'ya 54 olmalıdır. Bunu nereden söyledik? Mustafa Yağcı lemmasından, üçgeninden söyledik. Demek ki biz artık şuradaki DC'nin C'deki açı dağılımını 6 derece ve 54 derece şeklinde parçalayacağını önceki videolarımızda defaten anlattık, gösterdik, kanıtladık, kullandık. O halde artık buradan x açısını 12 artı 6 diye bulabiliriz. Belki şunu söyleyenler olacaktır. Hocam siz hemen kolaya kaçıyorsunuz. İzleyenler zaten kısa cevaplı soru bekliyorlar bizden. Uzatmadan, bıktırmadan, bezdirmeden cevaba gidilen çözüm bekliyorlar. Sizler de dilerseniz yağcı üçgenini kullanmadan farklı çizimler, çözümler kurabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır.